İran'da halk durmadan zamlanan fiyatları protesto etti. %30'a dayanan enflasyon oranı ülkenin sembollerinden İran fıstığının yeni yıl kutlamalarında yer bulamamasına yol açtı. Zamlara tepkili halk fıstığa adeta küstü. Yeni yıl kutlamaları nedeniyle geleneksel olarak büyük çaplı alışverişlerin yapıldığı ülkede listenin ilk sırasında yer alan fıstık satıcıların elinde kaldı. Ülkede yasak olan Facebook gibi sosyal medya üzerinden organize edilen protesto ağır yaşam şartlarına dikkat çekmeyi hedefliyor.
بعد از 30 سال ما
Geleneksel yeni yıl yemeğimizde 30 yıldır ilk defa fıstık yer almadı.
اصلا اومدن اصلا آجیل نداشتیم.
Fıstığa boykot uygulayarak ya da sadece fıstık almayarak durmadan artan fıstık fiyatlarını protesto ettik.
وضعیت گرونی ها نخریدیم اصلا آجیل.
İran'da yılda 200 bin ton fıstık üretiliyor. Bu dev pazar birçok İranlıya ekmek kapısı durumunda. Fakat İran'a uygulanan uluslararası yaptırımlar ülke ekonomisini ağır etkiliyor. Bu yüzden son dönemlerde katlanarak artan enflasyonun önüne geçilemiyor.